Güzel bir yorum ama klasik bir yorum istemiyorum. Benimle alakalı güzel bir yorum atan bir kişiye de yine hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla sizlerle beraberim. Bugün dün söz vermiş olduğum gibi Brawl Pass'i sizlerle birlikte almak istiyorum. Dün birazcık oyunu oynadım. Oyunu iyice çözmeye çalışıyorum. Görevleri vesaire yapmaya çalışıyorum. Yani en kolay öğrenme yöntemini de şu şekilde gördüm. Görevleri yaparken hem savaşçıları çözüyorsunuz, hem X P kasmış oluyorsunuz, hem görevleri tamamlamış oluyorsunuz vesaire derken Brawl Pass'e de destek olmuş oluyor bu durum. En mantıklısı bu gibi geldi bana şu anda başlangıç olarak. Görmüş olduğunuz gibi on ikinci seviyeye kadar falan da getirdim. Ben istiyorum ki birkaç tane daha görevi birlikte yapalım, bakalım kaç level olacağız. En sonunda da Brawl Pass'imizi alıp ödüllerimizi toplarız diye düşünüyorum. Burada günlük hediyemiz varmış, bunu bir alayım hızlıca. Pearl geldi. Olur olur olur. Ayrıca oynarken şunu fark ettim arkadaşlar. Biliyorsunuz spor falan da yapıyorum ben. Birazcık hayvanlaştım kendime göre, yani eski halime göre diyeyim. Bu sebepten dolayı da bir baktım bana en uygun karakter Frank. Frank'le oynarken kendimi çok rahat hissettim. Çok güçlü hissettim. O yüzden elimden geldiği kadar Frank'le oynadım ama şu andaki görevlerimizde Colette görevi var. Colette, Colette diye okunur herhalde. Colette. Herhangi bir yerde oynayabiliyormuş. Bir hasar ver diyor. Bu arada aşamalı da oynadım. Bayağı eğlenceli aşamalı muhabbeti de. Elmas kapmaca oynayalım. Bu da keyifliydi. Colette ilk defa oynayacağım bu arada şu an sizlerle birlikte. Bakayım becerebilecek miyim? Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Gördüğünüz gibi her gün video atmaya çalışıyorum. Daha güzel güzel videolar yapacağız inşallah. Birazcık oyuna alıştıktan sonra sürprizlerim de olacak sizlere. Hangi YouTuber'lar istiyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Yani dostumuz arkadaşımız çok çok şükür. Hepsine de buradan selamlar olsun. Şöyle şunu ben bir alabilirsem. Bu adam sıkıntılı. Hop. Çok güzel vurdum. Lan oğlum hatalı oynadım biraz. Tamam, Hero'yu çözdüm. Ultisini anlayamadım. Ultisini çözmem lazım. Bir de yıldız gücü yokmuş lan bunun. He. Bu Colette, o Colette. Tamam tamam. Şimdi hatırladım. Anan. Tamam tamam çözdüm. Çözdüm tamam. Okey baba. Tamam, bu çar güçlü çar. Ölme, öldürmesin beni, bir koruyun be. Ya bizim takım çok otuz bir be arkadaşlar. Valla. Adamlar on tane biriktirdi. Allah belanızı vermesin. Lan toplayın, öldürün lan. Lan adamlar lan kazanmasınlar. Tamam, bu bir ısınmaydı. Bunu ısınma olarak varsayıyoruz. Tekrar oyna dedim yanlışlıkla. Of. Neyse hadi beyler intikam alalım. Bu sefer olacak. Hero'yu daha iyi anladım şu an. Aldık onu. Güzel. Of, güzel vurdum. Şu an iyi durumdayız ya. Vallahi şu an iyi durumdayız. Gelin baba.
O kadar gitmeseydin be. O kadar gitmeseydin be. Hop onu da aldık. Güzel. Şu an var ya çok iyi ilerliyoruz. Bir tane de ben yıldız alayım. Sen de şuradan geliyorsun. Sen de şöyle alalım. Lan ultiyi attım. Ultiye bak. Attığım ultiye bak Allah için. Güzel. on tane olduk. Hadi bakalım. Devam. Ölmeyin. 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 Sakin oynayın. Allah seni kahretmesin seni Allah.
Rocket fueled awesomeness.
Al şunu. Al şunu. Güzel.
Collection.
Hadi lan dayan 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 dayan. Selamünaleyküm. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi yalnız? Adanalı oldum bir anda. Hero'yu sevdim. Deniz kumu değil ha. Kadem ona da çıktık. Güzel. Hasar görevi de bitecek neredeyse. Valla baba gidiyor ya şu an. Bakalım.
I'm gonna chase you, and I'm gonna Rocket fueled awesomeness.
I got it, geliyorum. Bayağı vurduk. Onlar da bize vurdu. Al kaç. Al kaç. Beni koruyun. Geri zekalılar beni bir koruyun. Almaya gitmişim oraya kadar be. Aldım onu. Kaç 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 kaç. Of var ya güzel girdim çıktım oraya da. Adamlar da iyi. Şu an bana fokuslanıyorlar. Doğal olarak. Beni yaşatın. Beni yaşatın. Bak beni yaşatın ki oyun yaşasın. Hop senin kafana vururum bir tane. Oğlum ölecektim az daha. Var ya zor oyun ha. Çok eşit bir oyun. Ya bizimki öldü yine. Şurada bir tanesi var da. Ah! Ya işte bak geri zekalar. Öldüremiyorsunuz ki kimseyi be. Tek başıma oynuyor gibi hissediyorum şu oyunu. Ha dur. Lan oğlum onlar mı aldı yine? Nerede lan bu adam? Oho adam base'de bekliyor. Ya arkadaş ben bu kadar taşıdım taşıdım. Ya elmasların desteği sıfır ya. Ya bu kadar oynadım be. Vallahi ben bu, bu, bu eli çok güzel oynadığımı düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne diyeceksiniz ama yani götümü yırttım be kardeşim. Tamam bir tane görev bitti. Bakalım başka hangi görevler var. Aha bir şeyler açıyoruz. Süper Ender. Ender, Ender. Altın.
Olsun be. yedi yüz X P geldi ve on üç level'da oldu. Görev olarak şey, görev devam ediyor değil mi? Oyun kazanmamız lazım ama ya bunun şey için. Görev için. Şu sıcak bölge modu var mı? Onu da oynayalım. Bunu da seviyorum. Şunu da bir deneyelim. Hem de görev de varmış bununla ilgili. Arkadaşlar hatta şöyle bir şey de yapacağım. Yorumlardaki güzel bir yorum, ama klasik bir yorum istemiyorum. Benimle alakalı güzel bir yorum atan bir kişiye de yine Brawl Pass hediye edeceğim ben. Yine Instagram üzerinden de duyururum onu. Güzel güzel yorumlarınızı yazın. Benimle ilgili bir anınız olabilir, bir şeyiniz olabilir ya da ne bileyim merak ettiğiniz bir şey olabilir. Yazın bakalım. Aranızdan birini seçeceğim. Instagram'dan da duyuracağım. Öl lan. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Güzel vuruyorum. Hadi kazanacağız. Onu da aldım. Onu da aldık. Allah kahretsin, boşuna uçtuk ultiyle. Bam bam bam. Bam. Aa, boşuna gittim. Niye gittiysem gaza geldim. Çok güçlüyüm. <laughs> Hop. Merhabalar babacım. Kazandık. <laughs> Durduğum yerde kazanırım lan. Kolaydı. Arkadaşlar yani lütfen ya. Çöz, çözdüm diyorum oyunu. Öğreniyorum ben, hızlı öğrenirim arkadaşlar, rahat olun. Ya ben nasıl yıldız oyuncu değilim ya? Gerçi adam on kill almış da. Hep benim killere son, son vuruş vurdu ha. Ben bu adamdan daha iyiyim normalde.
Yürü git koyayım ya. Bir anladığın yok. Bedava bedava konuşuyor.
Gelin lan, gelin lan, gelin lan. Hayırdır lan? Hayırdır lan? İşte böyle. Aldım seni. Adam aldı onu da galiba. Tamam ya, bu oyunu alacağız. De bana niye hiç kill kalmıyor babacım? He? Bana niye hiç kill kalmıyor? Sonunda emeklerimle bir kill. Lan! O aradan ben nasıl öldüm üç kişinin arasından? Bana nasıl geldi o kurşun? Merhabalar. Aa! Bir de ultiye basabiliyordum da basamadım. Kill kalmadı. Ben şu an kazandım, hiç mutlu olamıyorum arkadaşlar. Bana hiç kill kalmıyor. Vallahi samimi söyleyeyim. Ben hiç mutlu değilim. Gram da zevk almıyorum şu an. Gram da zevk almadım bu oyundan. Kaç kill almışım bu kadar oynamaya? Baksana abi, adam on bir kill aldı. Bütün killleri çaldı ya. İki maç kazandıktan sonra Brawl Pass'imi açacağım. Hadi bakalım. Kazanmamız lazım babam. Aldım onu. Ah be, nasıl tek atıyor oğlum bu adam.
Going in my
Aldım onu. Öldür onu. Vur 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 vur. Vur lan, vur lan. Lan adam bir canı var lan. Oğlum ölmüyor. Ananın.
Adam ölmedi lan. Bana vurma. Bana vurma. Bu oyun çok başa baş. Geber artık, geber. Nasıl bir şeymiş anan avradının. Vurun lan şuna. Aa nasıl tek yedim. Havada yedim. Vurun lan. Kaybetmeyelim ya. Of ya of. En çok hasarı vurmuşum. Daha ne yapayım be babam. Gelin anasını avradını bu işin artık. Ama Frank var adamlarda. O büyük sıkıntı Frank. Gel gel. Gel ağzına sıçayım senin, gel. Aldım onu. Frank büyük sıkıntı. Hop. Öl bak. Aa adam kilimi çaldı. Öl lan. Abi adam ölmüyor. Evet güzel, çok güzel. Groza sus kız. Hop sen de. Alayınız alan. Alayınız alan. Frank'i çok kötü oynuyor bu arada. Oy ölüyordum az da. Ah be var ya. O canla alıyordum onu. Hadi lan az kaldı, yüzde altı lan. Buradan vermek lan. Bas oğlum bas. Bas Frank'in de ele geçirdik. İçeri girmemle bitmesi bir oldu. Güzel. Son bir hadi son bir. Yıldız oyuncu. Tabii ki yıldız oyuncu. Bana hep Quaresma derler. Ne alaka bilmiyorum. Hiper. Aa destansı bir şey geldi. Ağzına sıç. Aa gizemli. Şey heyecan yaptım. Ben boşa mı heyecan yapıyorum? Burada hep böyle bok gibi şeyler mi geliyor? Yoksa hani heyecan yapmam gereken şeyler miydi az önceki şeyler? Onu bir yazarsanız. Hani boş bir heyecanla mı kapıldım ben yine? Geliyorum aşkın eşkıya. Ama arkadaşlar geçen videoya göre daha iyi miyim, daha kötü müyüm sizce? Hani gelişme var mı? Oynayış açısından. Alışmaya çalışıyorum. Abicim bir yardıma mı gelseniz acaba? Anasını avradını. Oğlum adam içimizde. Bizim takım nerede? Bizim bu takımın hali ne abi? Biz kill alamıyoruz hiç. Bu takımın hali ne bu takımın? Oğlum adam aşağını sallaya sallaya affedersiniz bizi öldürüyor ya. Canıma bak. O ne oğlum? Tek yedim babam.
Oha oha oha, adam tek atıyor baba. Adam tek atıyor. Bu ne oğlum? Bu kim lan? Sürekli tek atıyor bana. Oğlum oyun da donuyor. Bir, bir şey oldu oyuna. Oğlum kaybetmeyek buradan. Vurun şuna, vur vur vur. Hadi lan. Vallahi alıyoruz lan. Vallahi alıyoruz. Geldi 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 geldi. Allah Ahmet. Neydi o? <laughs> Oğlum var ya, efsane aldık ha. Bu bugünkü en iyi oyundu. En iyisiydi. Kill alamamam peki benim bu oyun. Bak kill alamamışım ama kırk bir bin hasarım var. İşlevselim arkadaşlar. Yani vurdum, kill kalmadı. Benlik bir şey yok burada. Güzel. Görevimiz de tamamlandı. Çok güzel. Çok güzel. Kupamızda yirmi altı bin iki yüz kırk sekiz oldu. Yavaş yavaş geliyorum. Yavaş yavaş geliyorum. Beşiktaş gibiyim. Şimdi Brawl Pass'imi alıyorum arkadaşlar. Söz verdiğim gibi. Bu hesabı ilk kez alıyorum tabii ki. iki yüz seksen girdi durduk yere arkadaşlar. Bir like atıp abone olmayı unutmayın. Evet aldık, hazırız. Brawl Pass'imiz açıldı. on beş level'a kadar da şimdi bunları açacağız. Bundan sonrası için soracağım size. Sizce biriktirip videoda tamamını topladığım video mu yapayım, yoksa geldikçe videolarda böyle toplayalım arkadaşlar? Onu bir size zahmet yazarsanız yoruma çok sevinirim. Şimdi bakalım neler verecek. Tüm savaşçılar için güç puanı verdi. Güzel. bin tane mücevher. Mücevher önemli. Oyuncu rozeti açıldı. Göt mü lan o? Bir tane şöyle ender. Ya, bu arada buralardan savaşçı veriyor mu onu bilmiyorum. Yani şu açtığımız yıldızlardan savaşçı veriyor mu onu yazarsanız çok memnun olurum. Bunların hepsi niye Pearl'e gidiyor? Mücevher geldi. Buradan bakalım. Gelmiyor. Yani boşuna beklemeyeyim ben, anladınız mı? Hani savaşçı falan vermiyorsa. Yine hadi. Destansı. Rozeti var. Buradan Pearl geldi. Pearl geldi. Bu geldi. Hadi. Ya abicim bana bir tane bir şey ver de yani artık. Elmas da geldi imtihan, güzel. Aldım dokuzuncuyu. Abi Ender verme ya. Ender verme be. yüz mücevher. Haydi babacığım. Süper Ender. Bari destans mestansıya çık da bir yükselerek bir şey ol. Bir heyecanlanak lan. Püh. Ağzına sıçayım ya. Boş heyecanlandım yine. Güzel. Görevlerimiz var da bunların hepsini yapacağız. İstediğin savaşçı açma şeyi gelmiş lan. Pearl hemen açılsın mı? Yani açılmasın Pearl. Çok önemli değil benim için. Evet, şu andaki durumumuz bu arkadaşlar. Ekstra yapmamı istediğiniz şey nedir? Yani hesapla alakalı neler yapalım, nasıl bir ilerleme kat edelim? Fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Umarım hoşunuza giden eğlenceli video olmuştur. Daha fazlası için mutlaka videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlara en güzel yorumlardan bir tanesine e, Brawl Pass hediye edeceğim. Kendinize iyi bakın.